Merhabalar değerli izleyicilerimiz, Boğaztv Haber Merkezi tarafından sizler için hazırlanan hafta sonu ana haberleriyle karşınızdayım. İlk haberimiz biraz üzücü. Sümer Ünal dualarla uğurlandı. Çanakkale'de MHP'den geçmiş dönemde belediye meclis üyeliğini yapan maden mühendisi Levent Burak Ünal'ın vefat eden babası Sümer Ünal için bugün Şehitler Camii'nde ikindi namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından eski şehir mezarlığına defnedildi.
الذين كفروا وقيل هذا الذي الرحمن آمنا به وعليه الله أكبر.
Dikkat edin. Bana doğru gelin. Bana doğru direk var.
Sağanak yağmur etkili oldu. Biga'da bugün öğlen saatlerinde aniden bastıran sağanak yağmur nedeniyle caddeler ve sokaklar dereye dönerken onlarca ev ve iş yerini su bastı. Selin getirdiği sularla Bakacaklı Çiftliği köyü zarar gördü. Yarım saat süren sağanak yağmur hayatı olumsuz yönde etkiledi. Yağmura hazırlıksız yakalanan Bigalılar zor anlar yaşadı. Tıkanan mazgallar nedeniyle bazı cadde ve sokaklar dereye dönerken sürücüler güçlükle ilerleyebildi. Ada mahallesindeki onlarca ev ve iş yerini su bastı. Vatandaşlar kendi imkanları ve iş yerlerine dolan suyu tahliye etmeye çalışırken belediye ekipleri de tıkanan mazgalları açmak için yoğun çaba harcadı. Bakacaklı Çiftliği köyü yolu da sel suları nedeniyle zarar görürken belediye tarafından buraya dozer gönderildi. Çanakkale'de 8 saatlik elektrik kesintisi uygulandı. Çanakkale merkez ve tüm köylerinde uygulanan bakım ve onarım çalışmaları nedeniyle sabah 8.30-16.30 saatler arasında elektrik kesintisi ailelere de yaradı. Kendilerini kordon bölgesi ve çay bahçelerine atan vatandaşlar doyasıya vakit geçirirken esnaf ise jeneratörlerle işlerine devam etmeye çalıştı. Çanakkale'nin Çan ilçesine bağlı Üvezdere köyünde geleneksel köy hayır yemeği düzenlendi. Çan ilçesine 23 kilometre uzaklıkta bulunan 20 haneli Üvezdere Köy Camii'nde düzenlenen programda köy İmam Hatibi Ahmet Şık'ın Kur'an-ı Kerim ve Mevlid-i Şerif okumasının ardından köy meydanında 1000 kişiye 10 kazan keşkek ikram edildi. AK Parti Çan İl Genel Meclis Üyesi Ünsal Dirlik, çevre köy muhtarları ile köylüler katıldı. Köy muhtarı Hüseyin Avni Coşkun, köy halkı olarak düzenlemiş olduğumuz geleneksel köy hayır yemeğine katılanlara teşekkür ederim dedi.
Çanakkale'nin Çanlı ilçesinde seyir halindeki LPG'li araç alev alev yandı. Kalebodur Caddesi üzerinde seyir eden İrfan Balkan idaresindeki 17 LP 095 plakalı otomobilin motor kısmından dumanlar çıkmaya başladı. İrfan Balkan aracı durdurup kaputu açtığında alevler çıktı. Araca Çan Belediyesi itfaiye ekipleri müdahale etti. Araç itfaiyenin köpüklü su sıkmasıyla kısa sürede söndürüldü. Aracın LPG'li olması nedeniyle kısa süreli panik yaşandı. Sürücü Balkan, araçtan benzin kokusu geldi ve motor kısmından dumanlar çıkmaya başladı. Yangının tahminen benzin kaçağından kaynaklandığını düşünüyorum dedi. Araç ise tamamen yanarak kullanılmaz hale geldi. Ayvacık'ta 30 kaçak yakalandı. Küçükkuyu Sahil Güvenlik ekipleri Behramkale köyü açıklarında devriye yaptıkları sırada yasa dışı yollarla Yunanistan'ın Midilli Adası'na kaçmayı planlayan 30 kaçağı lastik bot içinde yakaladı. Suriye uyruklu olduğu belirlenen kaçaklar ifadelerinin alınmasının ardından Ayvacık Jandarma Komutanlığı'na teslim edildi. Ve dün Boğaz TV ekranlarında izlediğiniz programımıza devam ediyoruz. Boğaztv ekranlarının haylaz çocuğu Geveze'nin hazırlayıp sunduğu Mikrofon Sende bu hafta Ayvacık ilçesinde düzenlenen geleneksel panayıra katıldı. Ayvacık halkının sıcak karşılaşması ile Geveze'yi memnun ederken bakın kameralarımıza neler yansıdı.
Genelde burada benim fark ettiğim halkın çok sıcak oldu ama yiyeceği çok seviyorlar. Eti zaten meşhurmuş. Ben hemen arkamda şöyle Cuma'ya geniş görmesi için önünden çekileyim. Her şey var. Yani hediyelik eşyadan kıyafete, kıyafetten ne bileyim bak burada sabuncunun önündeyiz. Sabunu var. Panayırlarda tabii ki eğlenceler de var. Eğlenceler de oluyor ama Ayvacık'ın en meşhuru oğlak çevirmesi ve oğlak çevirme standının önündeyiz. İçeride müzik devam ediyor, eğlence devam ediyor. Biz o eğlenceden görüntülerle sizi baş başa bırakacağım ama halkla da Ayvacık Panayırı'nı değerlendirmeye devam edeceğiz.
Kolay gelsin. Merhaba.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasıl gidiyor panayır?
Vallahi çok kalabalık, adım atılmıyor.
Hep böyle midir Ayvacık panayırı?
Genelde böyledir.
Yıllardır böyle.
Yıllardır.
Ben hemen sizi tanıyayım. Boğaztv ekranlarında. Kimle konuşuyoruz?
Nazmiye Karakaya.
Nazmiye Hanım, ne almayı düşünüyorsunuz?
Vallahi kazaklara bakıyorum da. <laughs>
Bunlar Nazmiye Hanım, bu kazak değil ama tişört. <laughs> Rengi tutturamadık.
Kazak, tişört. Rengini beğenemedim.
<laughs> Buralı mısınız Nazmiye Hanım?
Evet, buralıyım.
Ayvacıklısınız.
Ayvacıklıyım.
Nasıldır Ayvacık panayırları, nasıldır genelde?
Vallahi, vallahi güzel. Güzel yani, gelse diye böyle bekleriz.
Peki biz gelmeden önce aldığımız duyum şöyleydi. Ayvacık panayırları Çanakkale'nin en iyi panayırıdır derler.
Evet. Evet.
Nedeni ne?
Vallahi bütün köylerden herkes toplanıyor. Yani şenliğiydi, şeyiydi, salıncaklar, şeyler, gençler geliyor. Bütün pazarda herkes istediği.
Hafta sonu haberlerimizden bu akşamlık bu kadar değerli dinleyenlerimiz. Yarın yeni bir haftada yeni ve güzel haberler almanız dileğiyle mutlu akşamlar.